Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Öntürk, Antakya'da bulunan Ulu Camii'nin inşası hakkında A T V ve A Haber'e verdiği röportajında çarpıcı açıklamalarda bulundu. Başkan Öntürk, seçimden önce Antakya'mızdaki Ulu Camii'nin yapımını Bursa Büyükşehir Belediyesi üstlenmişti. Ancak seçimlerden sonra Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçen belediye maalesef artık bizlere cevap dahi vermiyor. Verilen sözü tutmalarını, Hatay'ımızda bir eseri ayağa kaldırmalarını beklerdik. Hiç sorun değil, onu da biz yaparız dedi.
altı Şubat'tan sonra Bursa Belediyesi AK Parti'deyken Bursa Belediyesi ile bir kontrat yapılmış burada. Bursa Belediyesi Ulu Camii'yi ben tadilat yapacağım, onaracağım demiş. Valiliğimiz de imzalamış. Konya olduğu gibi Habib Neccar'ı Konya yapıyor. Birçok yeri belediyelerimiz yapıyor. Kocaeli Belediyesi'nin yaptığı yerler var. Tabii diğer belediyelerin sözleri yolunda giderken, işleri yürürken Ulu Camimiz bir de tam meydanın olduğu en güzel nokta, merkezi, merkezi bir yer. Hala siz de görüyorsunuz enkaz halinde, hiçbir ilerleme yok. Sayın Valimiz gerekli ihtarlarını yaptı. Başlamayacaksanız bilgi verin diye. Artık biz son noktayı pazartesi itibariyle koyuyoruz. Başlarsa seviniriz. Ama yapmazlarsa biz Hatay olarak biz kendi kendimize yeteriz. Hiç problem yok. İşte görüyorsunuz birlik beraberliği, şu güzelliği görüyorsunuz. Biz birbirimize kenetleniriz ve Allah'ın izniyle şehrimizi ayağa kaldırırız.